Müslüman ailelerin evlatları bu eserimiz burada olmasaydı maalesef o Hristiyan okullarında okumak mecburiyetinde kalacaklardı.
İnsan öldüğü zaman ameli kesilir. Ancak şu üç şey kesilmez buyuruyor. İşte onlardan bir tanesi de sadaka-i cariyedir. Yani sürekli sevap getiren sadaka. O da kısaca kalıcı eser.
Mescidimizin içerisinde, camimizin içerisinde günlük Kur'an dersleri yaptığı, fıkıh öğrendiği camiler inşa ediyoruz.
İnsanlardan yoğun talep geldi. Bu iki yüz kişilik sınıfta dört yüz tane öğrenci okutmaya başladılar.
Subhanallah. Şimdi bir kalıcı eser ziyaretimiz olan dikiş nakış kursumuzu ziyaret edelim.
Buradaki insanlar kendi ayakları üzerinde dursun diye bu şekilde çalışmalarımız var.
Aynı zamanda kursumuzdan mezun olan kursiyerlerimize de bir dikiş makinesi hediye ediyoruz. Aslında inşa ettiğimiz şeyler toplumun merkezi ve caminin çevresinde şekillenen bir yaşamdan bahsediyoruz.
Tabii. Evet.
Anlık çözümlerle ihtiyacı geçiştirmek midir iyilik, yoksa üç beş fotoğraf çekilerek buradaki durumu dramatize etmek mi? Sahi nedir gerçek iyilik? Biz Hiranur Derneği olarak gerçek iyiliğin ihtiyacı köküne kadar gidermek olduğuna inananlardanız. İşte tam da bu nedenle biz dün Burkina Faso'da, Fildişi sahillerinde, bugün Uganda'da, yarın Tanzanya'da ve öteki gün daha nice uzak diyarlarda bu kalıcı eserleri inşa etmenin gayretini verdik ve veriyoruz. Adını zikrettiğimiz ülkelerdeki kalıcı eser projelerimizi konu edinen İyiliğin Kalıcı Hali belgeselimiz başlıyor. Kalıcı eserler inşa ederek imzamızı atmaya çalıştığımız bir dünyadayız. Şimdi Hiranur Derneği olarak Lokman Küce hocama soruyorum. Neden kalıcı eserler inşa ediyoruz?
Kalıcı eser bağışı İslam toplumunda oldukça büyük bir öneme sahiptir. Ayetlerle, hadislerle yapılan bu iyiliklerin karşılığının olacağını, ahirette mükafatının olacağı bildirilmiştir.
Esselamu Aleyküm. Maşallah, barekallah.
Evet.
Nitekim Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifinde buyuruyor ki insan öldüğü zaman ameli kesilir. Ancak şu üç şey kesilmez buyuruyor. İşte onlardan bir tanesi de sadaka-i cariyedir. Yani sürekli sevap getiren sadaka. O da kısaca kalıcı eser. Kalıcı eserler nelerdir? Cami, medrese, okul, hastane, köprü, su kuyusu toplumun ihtiyaç duyduğu eserlerdir. Özellikle gelişmemiş veya ambargo altında olan Afrika ülkelerinde bu eserler hayati önem taşır. Bu nedenle biz Müslümanlar olarak da buradaki kardeşlerimizin bu hayati önem taşıyan ihtiyaçlarını temin etmek İslam'ın biz Müslümanlara yüklediği görevlerden bir tanesidir.
Yani biz bağışçılar olarak onların bu dünyasına, kendimizin de ahiretine hizmet ediyoruz.
Kesinlikle yaptığımız eserler hem geleceği inşa ederken aynı zamanda kendimize hizmet etmiş oluyoruz. Kendimize aslında kazandırmış oluyoruz. Hem dünyada hem ahirette bir mükafatını almış oluyoruz elhamdülillah.
Rabbimizden temennimiz odur ki Allah Azze ve Celle bize fırsat verecek ve biz eserleri inşa etmeye devam edeceğiz.
İnşallah.
Şimdi başka bir kalıcı eserimizin önündeyiz. Adi bin Hatem Külliyesi adını verdikleri Peygamber Efendimizin sahabelerinden Adi bin Hatem radıyallahu anh külliyesinin önündeyiz. Bayram Gökçe konuğumuz. Bayram abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın, iyisin?
Elhamdülillah, siz nasılsınız?
Çok şükür, hamdü senalar olsun. Bayram abi, kalıcı eserleri nerelere, neden inşa edeceğinizi nasıl belirliyorsunuz? Buralardaki bu noktayı neye göre belirlediniz?
Şimdi Hüseyin abi, kalıcı eserlerimizi inşa etmeden önce lokasyon olarak stratejik bölgeleri araştırıyoruz. Mesela bu kalıcı eserimizin bulunduğu noktada etrafında üç tane kilise ve Hristiyan okulları var. Bir tanesini şu karşıda görebiliyorsunuz. Buraya en yakın İslami okul iki saat mesafelik uzaklarda ve civar köydeki Müslüman ailelerin evlatları bu eserimiz burada olmasaydı maalesef o Hristiyan okullarında okumak mecburiyetinde kalacaklardı. O Hristiyan okullarında okumak mecburiyetinde kalacaklardı. Ama elhamdülillah bizler buraya bunu inşa etmekle o Müslüman ailelerin evlatlarını, ümmetin evlatlarını Hristiyan okullarına gitmekten bir nebze de olsa kurtarmış olduk, vesile olduk.
Elhamdülillah, çok şükür.
Peki Hristiyan bölgesi de bir Müslüman okulu absürt değil mi? Ya da bilmediğimiz bir şey mi var? Yani burada aslında Hristiyanlar mı yaşıyor? Siz bu okulu koydunuz yoksa?
Bu bölgelerde misyonerler çok yoğun çalışıyor. O yüzden hemen hemen bir kilometre, beş kilometrelik mesafelerde Hristiyan okulları ve kilise var.
Yani aslında burası Müslüman köyü.
Tabii ki Müslüman köyü. Buralarda Müslümanlarla Hristiyanlar iç içe yaşıyor abi. Tabii Müslüman okulu olmadığı için de bulamazlarsa Hristiyan okullarına gidiyorlar mecburen.
Anladım. Şu an burada bayağı büyük bir kaç sınıf var abi burada?
Biz aslında burayı yaparken sadece bir mescit, tuvalet ve şadırvan olarak yola çıkmıştık.
Hı hı.
Burayı bize buradaki bir köylü bağışladı, arsayı.
Aa, çok güzel.
Burayı çalışmalarımızda da buradaki partner kuruluşumuz dedi ki abi dedi orada İslami okul yok dedi. Mevki olarak da lokasyon olarak da çok güzel, biz oraya bir okul yapalım dedi. İlk başta şu gördüğünüz dört sınıflı okulu yaptık.
Hı hı.
Yaklaşık kapasitesi iki yüz kişilik.
Hı hı.
Lakin Müslüman okulu olmadığı için civar köylerdeki insanlardan yoğun talep geldi. Bu iki yüz kişilik sınıfta dört yüz tane öğrenci okutmaya başladılar.
Hı. Subhanallah.
Dolayısıyla bize de bilgi geldi. Dediler ki abi sınıf yetersiz. Ne yapalım?
Hı hı.
E biz de buraya vesile olan bağışımızla iletişime geçtik. Abi dedik yaptırmış olduğumuz sınıf yetersiz kalıyor. Bizden bir bina daha istiyorlar. Ne yapalım? Abi de Allah razı olsun. Sadakayı cariye olarak diğer ikinci sınıfımızı da, ikinci binamızı da inşa etti. Şu anda burada sekiz tane sınıfımız var.
Süper. Yani aslında burada bu Müslüman ailelerin, insanların imkansızlığından dolayı bölgedeki Hristiyan okullarına muhtaç kalıyorlar.
Tabii ki. Evet.
Ama biz böyle bir şey sunduğumuzda, böyle bir kalıcı eser koyduğumuzda ciddi bir talep oluyor.
Tabii ki.
Ve bu talebi de karşılayamıyoruz. Yani ciddi bir şey ve burayı da buranın yerel halkı bağışlamış oldu dediniz.
Evet.
Aslında karşılıklı bir civan mertlik var.
Tabii tabii burada bu bulunduğumuz arsayı yerel halk bağışladı. Biz de bu binaları inşa ettik. Burada zaman zaman yemek organizasyonları oluyor, farklı organizasyonlar oluyor. Yerel halk gelip burada el birliğiyle, hani biz kimseyi tutmadan, sen şu işi yap, bu işi yap demeden yerel halk geliyor burada.
Yani bizim Anadolu'da İ M C usulü dediğimiz şey.
Kazanları, evet, kazanlarını kaynatıyor, yemeklerini yapıyor, yemek dağıtımlarında bulunuyorlar.
Mesela bugün burada bir yemek organizasyonunuz olacak.
İnşallah,
Mesela o organizasyonda siz kurbanlar kestiniz, adaklar, akikalar yerine getirildi. Bunları burada yemek haline getireceksiniz ve çalışanlar ücretli çalışan köylü, buranın insanı, Müslüman aileler.
Tabii ki tabii ki biz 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 sadece dediğiniz gibi bize bağışlanan adak, akika, şükür kurbanlarını kesimini gerçekleştirdik. Buraya getirdik. Onun yanında kumanyayı da getirdik. Yerel halk şu anda yemeklerini pişiriyorlar.
Kendisi hazırlayacak, bu çocuklara ikram edecek.
Yemek, yemek piştikten sonra da ikramlarda bulunacağız.
Elhamdülillah. Rabbim hayırlarınızı devam ettirsin.
Allah razı olsun. Abi ben şuna da vurgulamak istiyorum. Şimdi biz burada binayı inşa ettik. Elhamdülillah öğrenciler okuyor. Ama buranın idamesi için burada öğretmenler neticede bu öğrencilere ders veriyor. Hani dedik ya civarda çok fazla Hristiyan okulu var.
Evet.
Misyonerler bunlara sahip çıkıyor. Ama burası biz burada öğretmenleri kendimiz ücretli tutuyoruz. Bunların ücretlerinde eğitim bursu, hafızlık bursu ile
Yani aslında öğretmenler de tabii burada tam zamanlı çalıştığı için onların da bir geçim derdi var.
tabii ki de geçim kaynakları olması gerekiyor. Yani bir ücret talep ediyorlar mecburiyetten.
Evet. Onları sürdürülebilir kılmak için mi bir şeyler yapıyor?
Tabii onların sürdürebilmesi için öğrenci eğitim burslarımızla buradaki öğrencilerimiz devamlı olarak eğitimlerini sürdürebiliyor. Aynı zamanda öğretmenlerimiz de e, gelir temin etmiş oluyor.
Gelir teminini sağlamış oluyor. Burada da tam zamanlı görev alabilmiş oluyor.
Evet.
Çok güzel. Allah mübarek etsin.
Amin inşallah.
Geçtiğimiz aylarda Burkina Faso'da ve Fil Dişi sahillerindeki kalıcı eserlerimizi ziyaret ettik ve teftişlerimizi gerçekleştirdik. Bugün Uganda'dayız. Buradaki eserlerimizi ve kalıcı iyiliklerimizi teftiş ediyor, ihtiyaçları belirliyor ve yaşadıklarımızı an be an sizlere aktarıyoruz. Yarın nasipse Tanzanya'ya gidecek ve oradaki eserlerimize sizleri şahit kılacağız. Belgeselimizin başında da söylediğimiz gibi evet, bizce gerçek iyilik iyiliğin kalıcı olanıdır. Esaslı çözümler sunanıdır. Şahitliğimiz devam ediyor. Yüksel Aydın, hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Nasılsınız Yüksel abi?
Elhamdülillah. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim, sağ olun. Uganda'dayız, birkaç gündür buradayız, geziyoruz buraları ve yemyeşil bir coğrafyayla karşı karşıyayız. Sorum şu, bu yemyeşil coğrafya Allah'ın da bize bahsettiği gibi yeryüzü bize mescit kılınmışken biz neden medreseler, mescitler inşa ediyoruz? Bu mescidi niye inşa ettik?
Evet, Allah-u Teala'nın buyurduğu gibi yeryüzü bize mescittir. Fakat bizim Peygamber Efendimizin örneğinden de gördüğümüz gibi Peygamber Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam Mekke'den Medine'ye hicret ettiği zaman İlk olarak Mescid-i Nebevi'yi inşa ediyor. Bu Mescid-i Nebevi insanların sadece günlük beş vakit namazını kılmış olduğu bir mescit değil, aynı zamanda orada Ashab-ı Suffe'nin eğitimini aldığı, ilim öğrendiği bir mescit ve devletin yönetilmiş olduğu bir yer. Bizler de aslında burada mescitleri inşa ederken sadece halkın ibadetlerini, namazlarını kılması için değil, buradaki halkın mescidimizin içerisinde, camimizin içerisinde günlük Kur'an dersleri yaptığı, fıkıh öğrendiği camiler inşa ediyoruz.
Yani yaşamın merkezine koyduğumuz mescitler, aslında inşa ettiğimiz şeyler namaz kılınacak bir namazgahtan ziyade aslında bir toplumun merkezi ve caminin çevresinde şekillenen bir yaşamdan bahsediyoruz.
Tabii ki. Tabii. Tabii. Evet.
İslam dini için çok önemli bir nokta. Biz de burada, bizden bu uzak coğrafyalarda aslında bunu amaçlıyoruz.
Evet. E, bulunduğumuz coğrafyada ikliminden dolayı çok yağış alan bir ortam ve buradaki çocuklar, buradaki insanlar dışarıda yağış olduğu için eğitim yapamıyorlar. Bundan sebep bu camiler aslında onlara çok faydalı olmuş oluyor.
Aslında kapalı bir korunaklı bir alanda ihtiyacı da var.
Kapalı bir korunak olmuş oluyor. Evet, evet.
Doğal olarak bunu karşılıyor.
Evet, bunu da karşılamış oluyor.
Yani iklim şartları buna müsait değil ve bir kapalı mescit ihtiyacı bizim alışılageldiğimiz bir kültürden ziyade bir ihtiyaç, bir zorunluluk ve bu zorunluluk aynı zamanda bu çatı altında birçok sizin aktardığınız şeyleri yapılabilmesini olanaklı kılıyor.
Değil. Evet. Evet.
Peki, çok teşekkür ediyorum.
Rica ediyoruz. Hürmetler sunarız.
Zekat ve sadaka yardımlarımızda önceliği kalıcı eserlerimizin daimi misafirlerine veriyoruz. Çünkü insanlığın en şereflisi böyle buyuruyor. Önce en yakınından, derdini bildiğinden başla diyor iyiliğe. O halde devam. Kalıcı eser belgeselimiz devam ediyor. Evet, birçok kalıcı eser inşa ediyoruz. Hiranur Derneği olarak medreseler, camiler, mescitler, okullar inşa ediyoruz. Ama sadece bunlarla kalmıyoruz. Kalıcı eserlerimiz aynı zamanda insanların, ihtiyaç sahiplerinin gelir teminini sağlamak için de inşa ediliyor.
Şimdi bir kalıcı eser ziyaretimiz olan dikiş nakış kursumuzu ziyaret edelim. Gelin bunu Muhammed Çakır hocamızdan dinleyelim. Muhammed Çakır hocam, gelir temini projelerimizle gelir temini elde edilebilmesi için meslek edindirme kursları inşa ediyoruz.
Evet.
Bu kalıcı eserlerimizle neyi amaçlıyoruz?
Bu kalıcı eserlerimizde insanların kendi ihtiyaçlarının teminini daha çok kolay ulaşabilmeleri için böyle bir atölyeler kuruyoruz. Yani gelir temini çalışmalarımızda böyle atölyeler kurup buradaki ihtiyaç sahibi ailelere dışarıdan yardım almaksızın kendileri hayatlarını idame ettirmeleri için bu şekilde atölyeler kurup buradan mezun olduktan sonra burada işi öğretiyoruz, burada ders veriyoruz. Eğitimleri bittikten sonra mezun olurken bir tane makine hediye ediyoruz. Kendi hayatlarında kimseden destek almadan kendi ayakları üzerinde durabilsin diye bu gelir temini projelerimiz var.
Hani çok basit, klişeleşmiş bir söz var. Deniliyor ki balık verme, balık tutmayı öğret.
Evet. Evet, evet, evet.
Doğru mu?
Aynen onu yapmaya çalışıyoruz Hiranur Derneği olarak.
Aslında kalıcı eserlerde yapmak istediğimiz şey sadece o günü kurtarmak değil. Bundan sonra da devam edecek bir çalışmanın ön ayağını yapıyorsunuz.
Evet, evet. Şimdi bizim kalıcı eserlerimizde mescitlerimiz var, medreselerimiz var. Ama dedik ki sizin de az önce dediğiniz gibi abi, balık tutmayı öğretmek için bu şekilde de kalıcı eserler yapmayı planladık ve yaptık da. Buradaki insanlar kendi ayakları üzerinde dursun diye bu şekilde çalışmalarımız var.
Kalıcı eserlerimizde asıl amaçladığımız şey aslında buraya bir eser bırakarak hem bugünümüzü hem yarın da devam edecek bir ameli hem de ahirete kalacak bir işi gerçekleştirmek istiyoruz.
Evet, evet, evet.
Dikiş nakış kursumuzda meslek edindirdikten sonra kişilere bir de dikiş makinesi hediye ediyorsunuz ve onlar aynı zamanda bu gelir teminini kendileri bu elde ettikleri beceriyle ailelerine kazandıracak bir gelir elde etmiş olacaklar.
Evet, hediye ediyoruz. Hediye, evet. Tabii, tabii. Evet, aynen öyle. Yani bizim süt keçisi çalışmamız var. Aynı onun gibi bu da gelir e, temini projemiz. Aynı şekilde bu da kendi ayakları üzerinde idame edebilmeleri için böyle çalışma yapıyoruz.
Peki bu projelerde asıl gaye bina değil.
Evet.
Kalıcı eserde asıl şey bir çatı altında bir devamlılığı, sürdürülebilirliği sağlamak.
Evet. Evet. Yani bir çatı altında insanları toplamak değil amacımız.
<laughs>
Yani bir, bir çatı altında bu insanlara bir şeyler katabilmek, buradan çıktıktan sonra da kendi hayatlarına bizim verdiğimiz destekle, kattığımız şeylerle kendi hayatlarına devam edebilmek.
Evet. Devam edebilirim. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum.
Şimdi öyle bir ana şahitlik ediyoruz ki kalıcı eserlerimizin meyvelerini ziyaret edeceğiz. Dikiş nakış kursumuzun sonunda kur kur dönem dönem mezunlar veriyor ve bu mezunlar bu gelir teminlerini, bu projeyi sürdürülebilir hayata devam edebilmek için kendi imkanlarıyla hayatlarını sürdürmeye gayret ediyorlar. İşte size şimdi bir önceki dönem mezun olmuş bir kursiyerimizin ziyaretini birlikte gelin şahit olalım. Kendisi kursumuzdan mezun olduktan sonra dikiş makinesi hediye edilerek kendi geçimini sağlamaya devam ediyor ve aile ekonomisine katkıda bulunuyor. Kursumuzdan mezun olan kursiyerlerimiz dikiş nakış işlemlerine devam ederek gelir temini elde etmeye gayret ediyorlar ve ev ekonomilerine geçim sağlıyorlar. Aynı zamanda kursumuzdan mezun olan kursiyerlerimize de bir dikiş makinesi hediye ediyoruz. Bu dikiş makinesiyle birlikte yanına verdiğimiz kumaşla hem ev ihtiyaçlarını hem de satabilerek geçim sağlayacakları ürünler elde ediyorlar. Bu imkansızlıkları imkanlı hale getiren siz değerli bağışçılarımızın bağışları ve destekleriyle oluyor elbette. Bu zor şartlar altında yaşanılan bu evlerde yeşeriyor umutlarınız, yeşeriyor bağışlarınız, umuda, sevince ve sizlerin sayesinde hayata can suyu oluyor. Teşekkürler Türkiye. Uzun ve yorucu yolculuklar yaparak hazırladığımız bu belgeselimizde sizleri iyiliğin kalıcı haline şahit kılmak istedik. Ve kapanışı en yeni kalıcı eserimizden Musab bin Umeyr radıyallahu anh adını verdiğimiz ve açılışını biraz önce gerçekleştirdiğimiz bu külliyemizden yapmak istedik. Çünkü biz biliyoruz ki Musab ilklerin adamıydı ve sadakatin temsilcilerindendi. Biz Hiranur olarak dünyanın dört bir yanında ilkleri başarmaya ve ahde sadık kalmaya devam edeceğiz. Tabii destek ve dualarınızla. Vesselam.